Aziz Allah.
Oha, ağzıma vurur bu ama. Ağzıma vurdu arkadaşlar. Videoda kaybettim ya.
Birkaç eldir kazanıyor arkadaşlar. Onu çekelim demiştik ama çektiğimiz anda kaybetti.
Onu sen istedin.
Aziz.
Ne istedi? Video, videodayken para harcayacaksın. Nereden görüyorsun sen?
Biraz dandik bir çekim oldu ama olsun. Elimizdeki imkanlar doğrultusunda tabletten çekiyoruz. Şöyle çeksek bak böyle daha iyi. <laughs> Tam yanına koyalım mamasını.
Gördüm onu. Çat. Para alayım bari. Orada defans mefans mı var? Hadi. Kapan ora. Olmuyor, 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 olmuyor. Lazer de mi bitti? Dur ha, zaten lazeri önceki el bitirdim doğru. Burada kalkan malkan hiçbir şey kalmadı değil mi? Gel dur şimdi arkadaşlar. <laughs> Kuku. Aha, o da kalkan aldı.
Arkadaşlar bu ve bunun gibi videolar için kuzenim Megmo Oyuncu adlı kanala, kuzenimin kanalı Megmo Oyuncu adlı kanalda abone olabilirsiniz.
Arkadaşlar aslında bu oyun o kadar güzel değil. Yani sevmiyor olabilirsiniz. Facebook oyunu hatta bu.
Bir de kuzenim oyun oynarken konuşmayı çok sever. Bu yüzden hiç sıkılmazsınız yani izlerken videoyu. Değil mi Memo? <laughs> Ne oluyor şu anda Memo? Bize bilgi ver.
Kalkanları bastık.
İkiniz de.
Şarjörler bitiyor. Tamam.
O mu öldü sen mi?
Ben öldüm.
Evet, görüyorsunuz adamın hali.
<laughs>
Bu da tipsiz tipsiz gülümsüyor.
Tamam, bitirelim mi?
Biraz daha çekelim.
Gel daha atalım.
Bize biraz taktik verir misin bu oyunla ilgili Memo?
Olur. Ee, bu oyunda arkadaşlar e, uzaktan vurmak istiyorsanız füze ya da lazer kullanın. Ee, ama yakınca dövüşmek istiyorsanız direkt taramayı kullanıp bitirebilirsiniz oyunu. Eğer yarım canı kaldıysa e, ve öldüremediyseniz e, şu helikopteri fırlatıyorsunuz, o vuruyor ve oyun bitiyor. Kalkan alın bence eğer şey istiyorsanız, savunma istiyorsanız ya da işte.
Savaşma taktiği ver. Mesela sıkıştık, köşeye sıkıştırdınız. Ne yapmalıyız?
Kalkan basacaksın <laughs> ya da başka bir şey yaparsın. Kaçarsın.
Tamam.
Hareketle kaç işte. Genellikle Türk yok arkadaşlar. Mouse'la göstereyim, şurada görüyorsunuz. Bu oyunda zaten dünya birincisi falan Türk olabilir diyecektim, ağzıma vuruyordu. <coughs> Kaçayım dur. Tamam.
Şöyle yapalım.
Çaça. Çaça. Oğlum niye duvara denk geliyor lan? Ağzımıza vuracak şimdi.
Şu tuşlarla oynanıyor arkadaşlar.
Ya böyle bitiyor direkt oyun yani. Çok kolay arkadaşlar. Benim atağım doksan üç olduğu için adamın atağını görüyorsunuz. Eğer savunmak istiyorsanız kendinizi bu kalkanı alacaksınız. Bunların ne işe yaradığını bilmiyorum. O yüzden tanıtamayacağım.
Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim.
Dur, bu bitmedi. Şu bitsin, öyle bitsin.
Neyse.
Çünkü daha yılın gözükmüyor.
Bu arada bu videoyu e, yirmi yedisi mi bugün? Ya yirmi yedisinde çekiyoruz. Yo, bugün Mart'ın biri. Evet, bugün Mart'ın biri. Yani salı günü çekiyoruz.
Oğlum ne oluyor la? Mouse'lar bozuldu. Bir dakika Melike, nerelere tıklıyor bu? Boş ver.
Salı günü çekiyoruz arkadaşlar bu videoyu.
Arkadaşlar mouse bozuldu bu bir an.
Ama ben çarşamba günü atacağım.
Arkadaşlar mouse bozuldu.
Ne oluyor şimdi?
Ben basıyorum, ne varsa artık bastım. Mouse bozuldu yani ama yine yendik hocam.
Ama yendim.
Evet arkadaşlar.
Görüyorsunuz yine tipsiz bir şekilde. İkisi de manyak manyak, biri sırıtıyor, biri gözlüğü çıkmış böyle. De gözükse. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyoruz. Bay bay.